Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın yeni sürümünü oynayacağız arkadaşlar. Minecraft'ın yeni sürümü değişik yaratıklar, değişik zırhlar, değişik kılıçlar, değişik itemler, değişik kapılar, çok şey var arkadaşlar. Ama tabi beta sürümünde oynayacağım. Normalinde bulamadım. Zaten paralı da bilmiyorum da. Ben bunu free yükledim. Bugün Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi Minecraft. Bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ve az önce dünkü videomda dediğim gibi lütfen yorumlara challenge'ınızı yazmayı unutmayın. Brawl Stars'la alakalı. Tabi şöyle yazarsanız ben hileli server'a girmek zorunda kalacağım. İşte git 50 tane mega kutu aç. Ne yapayım ben şimdi? Ben daha 9 10 9 yaşındayım ben. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Alt challenge'ınızı yazmayı unutmayın. Nonolive yayını açmayı planlıyorum aslında. Herkes Nonolive kullanıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, sırtım kaşınıyor ya. Oyna diyelim. Biraz kasıyor. Hem çok kasıyor. Arkadaşlar siz de indirebilirsiniz. Minecraft 16 mıydı? 16.0 sürüm yazarsanız birincisi olacak. Konuşamıyorum. Evet, şu an neye basıyorum? Oldu. Bugün Minecraft oynadım. Tuvalete bir de Minecraft. O yüzden oynamayacağız. Herkes dün attım. Bugün ne oynasam Brawl Stars bilmem. Böyle bakıyorum. Video izliyorum. Arkadaşlar bu videoda yani 20 abone olunca belki de şu an olmuşumdur. Bu arada arkadaşlar alta YouTube'da nasıl canlı yayın açılıyor? Bir gün açarım abi. Bu arada arkadaşlar hemen yüzümü göstereyim. Belki de şu an 20 abone olmuş. Bir gireyim YouTube kanalıma bakayım. Eğer 20 abone olduysam gösteriyorum abi yüzümü. Eğer olmadıysam bak 20 abone olur olmaz video açıyorum.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ki zor dönemler geçiriyoruz. Bu arada arkadaşlar bazı videolarımda şey oluyor. Ses çıkmıyormuş. Ben de bunun üzerine arkadaşlar artık akıl ettim. Aa, hala 19 abone. Yani 19 bile benim için çok fazla bir abone. Biz sıfırlardan başladık. Ben yüzümü göstereceğim abi şimdi. Videolar, Facebook. Arkadaşlar şu an kameraya bakıyorum. Şimdi arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Ya bu ne ya? Bir dakika. Arkadaşlar şöyle yapacağız galiba. Heh. Evet arkadaşlar şu an bu benim yüzüm. Arkadaşlar şu gözüme azıcık hissetmeye bugün gözümü vurdum da. Arkadaşlar nasılsınız? Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atıp abone olana inşallah Crow çıksın. Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar bu videonun izlenmesi 50 yok 60 olursa gidiyorum arkadaşlar. Vlog çekiyorum. Evet, kararlıyım. Vlog çekiyorum arkadaşlar. Evimin vlogunu çekiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Bye bye.